Herkese merhaba. Uzun bir süre sonra yine Ohio'dayım. Hem Dayton'a uğrayacağım. Bütün abilerimi, kardeşlerimi böyle bir ziyaret edeceğim. Hem de bu yoldan daha önce yük alıp vermiştim. Burada çok fazla bir köy var ardı ardına geçeceğim. Onları da beraber bir görelim istedim. Biraz dar yollar. Buralardan daha önce yük aldım. Tarım işte malzemeleri vesaire, bunları da taşıyoruz bazen. Böyle yerlere de inebiliyor. Hem böyle ufak söyleşi yaparız, hem böyle vardığımız yerde bir hasret gideririz. Hem de size etrafı gezdirmiş olurum. Yüküm bayağı bir ağır. Yani arabanın totali 80.000 pound'a el sallıyor desem yeridir. Bayağı bir ağırım. Bu köy yollarında bayağı bir rampa inip çıkacağız. Yemyeşil bir eyalet burası aslında Dayton. Kışın biraz çekilmez oluyor. Kışın birazcık soğuk oluyor. Ama onun haricinde birazcık böyle Ohio'nun aşağılarına doğru geldiğinizde, yani güneyine doğru indiğinizde ciddi anlamda böyle çok güzel yeşil bir eyalet. Yazın keyifli, sıcağı çok sıcak olmuyor. Ama soğuğu rezalet oluyor. Bir sene boyunca deneyimledim. Gerçekten böyle soğuktan artık yanmaya başlıyorsunuz. O derece soğuk oluyor. Aşağı yukarı 2 saatlik bir yolum var. Dayton'a geçeceğim. Bu bırakacağım yükün bayağı bir zamanı var. Uzun zamandır da yol videosu açıkçası çekmiyordum. Böyle bir dar bir köy yolu gelince dedim basayım bunun marşına. Şöyle etrafı bir hem beraber gezelim hem de beraber öyle ufak bir sohbet ederiz dedim. Şimdi kullandığım araba benim eski videolarımdan izleyen varsa bilecektir. 10 vites manuel. Eski arabamla aynı. Bütün özellikleri. Şimdi ağır bir de böyle bir virajlı dar bir yola gelince bazen yer yer göreceksiniz. Yol dikiliyor, sonra iniyorsun. Biraz daha zorlayan bir vites sistemi bu. Hemen hızlı hızlı yapıştırmanız gerekiyor. Öncesinde böyle daha böyle virajlı bir yoldan geçtim. Kamerayı orada başlatmak istedim ama şöyle bir durum oldu, şöyle bir durum oldu. Duracak yer bulamadım. Ciddi anlamda duracak yer bulamadım. Dümdüz gidiyor böyle. Şu anda yine bir sağında solunda ufaktan da olsa bir emniyet şeridi var. Orada o da yoktu.
Maalesef böyle devam edeceğiz. Şu anda önümde 37 mil böyle bir köy yolu gözüküyor. Yeşilliklerin arasından geçe geçe gideceğiz. Ya bazı evlere böyle hani şimdi buraya daha önceden de gelmiştim ama gece de geçtiğim oldu bu yolda. Şu evin manzarası harika. Şu kadar bir alanda hiç kimse yok. Bir dağ evi desem yeri. Adamlar buralarda yaşıyorlar. Tek başına inzivaya çekilmek bu olsa gerek herhalde. Çok özenilmiş evler var. Çok böyle düşük bütçeli evler de var görüyorum ama bu da çok geliyor soru olarak. Dayton'da uzun süre bulunduk. Ben, Can hala orada, işte Sevil abi orada. Dayton tırcılık bakımından şöyle söyleyeyim, yapılabilecek en iyi eyaletlerden bir tanesi. Yani tırcı olmak istiyorsanız, tabii bunun bir yeri yok ama çok fazla tır şirketi var. Ki zaten Sevil abilerin şirketi oranın en büyüğü. Ciddi anlamda en büyüğü ve hangi oradaki Ahıskalı abilerimle konuşsam Mustafa abi işaret ediyor. Mustafa abi Sevil abinin büyük kardeşi. Yani burada Ahıskalılara bu açık kasa işini ilk Mustafa abinin gösterdiği, öğrettiği söyleniyor. Yani kimden duyarsam, kimle konuşursak Mustafa abi işaret ediyor. Onunla da böyle bir kısa tanışıklığımız var. O da geldi, işte biraz kaldı. Onunla da tanışma şerefine eriştim. Zaten Sabır abi, ilk Sabır abiyi tanıyorum Ufuk'la beraber. Can'ı işte sonra tanıdık. Sevil abi. Şimdi de gidiyoruz. Bakalım. Özledim ya. Özledim ya abilerimi, kardeşlerimi. 2 saat kaldı. Şimdi biraz da değişik duygular içerisindeyim. Değişik bir arabayla gidiyorum çünkü yarda. Ondan ya daha önceleri hep şirketin arabasıyla geliyordum. Girişler de efsanedir zaten. TikTok'ta var. O arabanın zaten şeyi falan böyle ciddi efsane. Yani duruşları falan filan. Şimdi biraz daha piyasa arabasıyla gidiyoruz ama olsun. Mühim olan onları bir görmek. Yol sürekli dönüyor. Şimdi yine bir rampa başladı ufak. 34 mil bu yolda kalacağız böyle. 34 mil bu şekilde ineceğiz çıkacağız herhalde. Biraz yoracak. Yol böyle önümde dalgalanıyor. Şimdi gene bir sallandık aşağı. İşte güzel yanı bunlar. Oradan tır da geliyor bazen.
Şimdi gene bir sert bir viraja geliyoruz. Bir ufak motor freni. Birazcık tuz, birazcık karabiber. Yemek tarifi gibi oldu. Birazcık motor freni. Bıraktık. Sal gitsin. İlk ehliyeti aldığım dönemlerde bu gene güzel bir yol. Yani en azından viraja girdiğinizde lastiğin, yani sağında şu anda şöyle söyleyeyim, sağdan soldan bir 20'şer santim pay var. Viraja da girdiğinde işte shoulder'ın dışında gene böyle bir 20-30 santim pay var. Çok daha kötü bir yere girmiştik Missouri'de. Hakikaten böyle bayağı bir terlemiştim. İşte arabanın önü yolun solunda, arkası neredeyse böyle toprağa girmiş. Çok ürkütmüştü beni. Tabii bunu zamanla kazanıyorsunuz. Zamanla artık her durumu gördüğünüz için, her hava şartını gördüğünüz için artık bu zamanla oturuyor. Yapılmayacak bir şey değil. Gidiliyor. Ve bu yolda şu anda çok güzel. Yükümün biraz daha hafif olmasını dilerdim. Eğer öyle olsaydı biraz daha virajlara sert girip hızlı oynayabilirdim. Vites aralarım şu anda uzuyor. Keyifli bir yol ya. Ben bu tarz yolları seviyorum. Ya ana yollardan böyle dümdüz gitmektense böyle köy hayatını görüyorsun. Bu tarz yolları ciddi çok seviyorum. Bir kasabaya geldik şimdi. Neymiş buranın adı? MacArthur. Haydi kalk, kalktı. Kalkışlarımız biraz hafif oluyor. Vay. Pete geliyor. Ne? Kereste yüklemiş. Oo. Flatbedçi dayı. Şimdi biraz inçik oluyor. Şöyle bir arkama baktım. Asker konvoyu olmuş arkası. Biraz ağırım. Bu arabanın da birazcık torku düşük. Yani horsepower düşük bir araba. 455. O sebepten böyle arkamız biraz asker konvoyu oldu.
Yaksınlar sigarayı, gelsinler arkamdan. Ama onlar ileride böyle köylere, evlere dağılacaktır. Birazcık benle gezsinler işte. Umarım önümdeki 23 mil peşimde kalmazlar. Ama ileride böyle bir açıklık bulursam vereceğim yol, geçsinler. Çok arkamda gezdirmeyi sevmiyorum. Ama işte dediğim gibi burada da çok müsait yer maalesef. Bazen ikiye çıkıyor şerit, bazen teke düşüyor. Orada hemen geçiyorum sağa. Genellikle bu rampayı çıkarken oluyor. Orada böyle bir kaçış imkanı oluyor ama genelde yakaladık. Yolu vereceğiz. Şimdi bir de vites küçülteyim. Siz beni bir geçin. Çok yığıldınız biliyorum. Hayır dua. <laughs> Kulağım çınladı vallahi. Hızlı geçin, hızlı geçin. Yol bitiyor. Hadi geç, hadi geç. Hadi. Geçmedi. Benim arkamda kalmayı tercih etti. Yapacak bir şey yok. Evler mobile house deniyor. Bunların altta tekerlekleri var. Biz Sevil abiyle sorduk bir keresinde. 30 bin dolardan başlıyor. Mesela bir yer aldınız. Bir tane ufak arsanız var. Buradan alıyorsunuz. Adam kamyonla, tırla çekiyor, getiriyor, bırakıyor oraya. Birçoğu arkadaşım Amerika'daki ilk yıllarında, buradan Refik var mesela. Selam olsun. O anlatırdı. Biz öyle bir evde kaldık Onur dedi. İşte biz biliyorsunuz Missouri'de marketi var o kardeşimin de. Öyle bir evde kaldık dedi. Hem ekonomik oluyor. Yani istediğiniz yere de çekebiliyorsunuz. Bugün burada arsanız var, burada kalsın. Yarın tekerleklerini vurun alta, başka bir yere çekebiliyorsunuz. Eşya taşıma derdi yok, evi komple taşıyorsun. Şimdi aslında Dayton'a bir uğrayacağım. Dayton'a uğradıktan sonra da Illinois'e geçeceğim, Chicago'ya. Orada gri bir Freightliner var. Bizim 3. araba. Artık ona geçeceğim. Bunu Can abiye teslim edeceğim. İşte birkaç video yaptım. Bunun bazı eksikleri vardı. Aslında Florida'da bayağı yaptım bunun eksiklerini ama sonrasında yani video yapmadım açıkçası. Ön tarafını boyadım, işte birkaç parçalar değişti vesaire. Onlara video yapmadım ama Bu son iki videoyu izlediniz zaten. Hurdalık videosuydu. Ben o tarz yerlere gezmeyi seviyorum. En büyük sebeplerinden bir tanesi de mesela eski bir tane orada şeyi yakaladım. Burunsuz, white. Bu arabalar çok kısıtlı üretildi o dönem. Yani bunların mazisi bir 10 sene yoktur. Bir dönem üretildi, tutmadı, devamı gelmedi o arabaların. Ben böyle şeyleri seviyorum. Torpidosunu açayım. O döneme ait böyle işte ne bileyim ticketlar çıkıyor. İşte ne bileyim adam bir yerde yemek yemiş, onun fişi çıkıyor. Yazıyor üzerinde 1900 işte atıyorum 87. Hiçbir şey almıyorlar çünkü. Orada da gösterdim. Birçoğu yani telefonuydu, cartıydı, curtuydu alıyor ama yani birçoğu evrakı vesaireyi almıyorlar. Onlar arabanın içinde kalıyor. Kimisi şey sever böyle kütüphanelerde demeyeyim, sahaflarda, yanlış oldu. Sahaflarda böyle eski kitapları gider, okur, alır. Orada sevgililerin birbirlerine hediye ettiği zaman böyle yazılan notlar var. İşte bu şuradaki işte şu sayfadaki şu mısrayı sana hediye ediyorum. Tarih şu şu diye. İnsanlar onları sever. Hatta birçoğu filmde de böyle sahneler olur. Issız Adam'da da vardı böyle bir sahne. İşte bendeki de bunun biraz daha farklısı. Mesela o burunsuzda klima yok, adam oraya fanlar koymuş. Yani o direksiyonu hangi dayı tutmuş, hayatta mı acaba? Veya bakıyorum böyle sağında solunda işte o döneme ait izler. Yeni arabalar da var orada çok fazla gördüğünüz üzere. Yani yeni kaza yapmış arabalar da var. Aslında onlar parça dışında çok ilgimi çekmiyor. Parçalar dışında ilgimi çekmiyor ama böyle bir iki tane eski araba gördüğüm zaman onları kesinlikle böyle dip bucak incelemeye çalışıyorum. Onların da bir handikapı var. Ya çok fazla şey olabiliyor böyle sağından solundan ufak canlı dostlar <laughs> çıkabiliyorlar. O da biraz ürkütüyor açıkçası. O arabada öyle oldu. Bir kumrunun bir yuvası vardı. Hayvan beni görünce öyle panikledi falan. Ama dediğim gibi yani o tarz arabaları özellikle hurdalıkta böyle o tarz arabalar için gidiyorum. Çünkü o arabadaki o döneme ait yaşanmışlıklar çok ilgimi çekiyor. Adam mesela bir tanesinde vardı Indiana'da. Keşke hani orayı da çekseydim ama çok eski bir tır gördüm.
İçinde yediği hamburgerin fişi var. İşte net hatırlamıyorum da 1997 mi ne? 1,5 dolara mı almış? 2 dolara mı ne almış? Bunlar güzel. Hoşuma gidiyor böyle eski tarzda yapıt olur. İşte böyle arabalar olur vesaire. Biraz tarihi kurcalamak hoşuma gidiyor. Yine yolumuz böyle ufak ufak devam ediyor köy yollarında. Çok yeşil ya. Yoruma düşsenize bu yol nereye benziyor Türkiye'de? Merak ediyorum ben de. Yani nerelere benziyor? Karadeniz bölgesine benziyor herhalde biraz. Şu anda arkamdan gelenlerin durumunu anlayabiliyorum. Daha yavaş giden bir adam önümüze geçti. Dönecek Allah'tan. Hadi dön dayı, dön, dön. Yolda bitirdik şimdi. 1-2 mil sonra köy yollarından çıkıyoruz tamamen. Böyle yerlerde keyifli oluyor. Gece biraz sıkıntılı bu tarz yerler. Çok geyik oluyor. Bir de öyle bir şey de yani karşınıza çıksa durma şansınız yok. Arabaya zarar veriyor. Şimdi şey de yapacağım. Gri araba var. Beyaz araba, gri araba. Bunların önüne birer tane bumper guard bağlatacağım. Sevil abilerde. İstiyorum çünkü bu arabalar böyle bir şeyden yoldan çekmeyelim. Evet. Şu anda bize dur dediler. Yolda çalışma var. Evet, şimdi yavaşça devam et dedi bize. Ay ay ay. Bunlara çok dikkat edin. Bu çalışanlara ciddi anlamda çok dikkat edin. New York tarafında başıma gelmişti bu tarz bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam 80'in üzerindeydi. Ya Pennsylvania ya New York. Çok hatırlamıyorum.
Bu işaretçilerden bir tanesi yola aniden çıkıp tam önüme böyle rap yapmaya başladı. Bir şeyler yapmaya başladı. Kornayı çekiyorum. Artık nasıl bir kafa yaşıyorsa önüme atladı. Onun için bunlara çok dikkat edin. Vurduğunuzda da bunlar şehit sayılıyor. Çok büyük sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Olabildiğince bunların çalıştığı bölgelerde yavaş. Artık köy yolu bitti. Şimdi normal hıza çıkabiliyoruz. 70'e kadar çıkabiliyor. Yarda gidelim. Sevil abileri, Merici, Ufuk'u görelim. Sanıyorum Can Kelebeği ile beraber yolda. Onu çok göremeyeceğiz. Ama diğer herkes orada bir ufak göreceğiz. Macit orada, Aziz abi orada. Sanıyorum Sabır abi gelmiş. Onları biraz görelim. Ondan sonra da biraz takılıp artık tekrar yolumuza gideriz. Yarda geldik. Meriç kapıyı aç, Meriç kapıyı aç. Buldum ya. Oo. Şeyin arabası burada. İsrail'in arabası burada. Başka bir arabayla bu yarda gelmek varmış be. Girelim içeri de insanlara bir selam verelim. Bu da burada çalıştırıyor arabayı. Abim. Değişik oldu be. Allah. Çok değişik oldu.
Buralar bayağı bir değişmiş ya. Her şeyi çıkarmışlar. Nobody? Really?
Aziz and Majid are back.
Aziz.
Abi iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür, sağ ol.
Macit abi, Aziz abi tanıyorsunuz.
Zaten. Nasıl?
Aha. <laughs> Abi söyledim, yayın yaptım, geliyorum.
Haber etmedin geliyorum.
Ha?
Valla görmedim.
Saçın güzel çıkıyor. Yani niyetim hani hepinizi görmekti ama Macit abi burada. Macit abi senden bir güzel bir söz alalım. Öyle de kapatalım abi videoyu.
Abi yani geldiğin için, gördüğümüz için sevindik. Her zaman bekleriz zaten biliyorsun.
Seviyorum seni. Ben kaçar.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum abi. Kendine iyi bak.
Seni bırakmayız bugün.
Yok, yolum var abi. Bir uğrayayım dedim size.
Tamam, eyvallah.
Sevil abi merkeze de çok selam.
Sevil abi yoldan geldi, dün Chicago'daydı.
Biliyorum biliyorum, konuştuk.
Onun için biraz yorgun.
Ben de gideceğim arabayı almaya işte. Şimdi Chicago'ya gidiyorum. Gri arabayı Sevil abi verdi zaten, biliyorsunuz sen.
Şeyde mi?
Ha, Chicago'da aynı devirden.
Chicago'da mı? Daha pick-up yapmadınız mı?
Abi anca şoför möför anca.
Arada kaydı.
Aa.
<laughs> Eyvallah herkese.
Hadi kendinize iyi bakın. Eyvallah.